Merhaba çocuklar, bugün de sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam edeceğiz. Testimizin konusu madde beşinci soruyla devam ediyoruz. Buna göre tablonun görünümü hangi seçenekle doğru verilmiştir? Tabloda verilen maddelerden vücudumuz için zararlı olanlar kırmızıya, zararlı olmayanlar yeşile boyanacaktır diyor. İlk baktığımızda süt zararlı bir madde mi? Hayır, o zaman yeşile boyayacağız. Deterjan zararlı bir madde, kırmızıya boyayacağız. Yine kolonya zararlı bir madde. İçemeyiz kolonyayı, onu da kırmızıya boyayacağız. Hangi şıkta var? A değil, B değil. Cevabım C diyorum. Altıncı soruya geçtiğimde altıncı soruda aşağıdaki maddelerden hangisine dokunulması canlı vücuduna zarar verebilir? Yağmur suyuna baktığımda dokunulması canlı vücuduna zarar vermez. Deniz suyu da aynı şekilde yazları denize girdiğimizde cildimiz için yararlıdır. Ama çamaşır suyuna dokunduğumuzda alerjik etkisi olabilir içerisindeki kimyasallardan dolayı. O yüzden cevabım C diyorum. Yedinci soruya baktığımda yukarıda verilen araç gereçlerden hangileri laboratuvarda alınması gereken güvenlik tedbirleriyle ilgilidir? Eldiveni laboratuvarda mutlaka takmalıyız. Elimizin kimyasal maddelerle temasını önlemek adına. Gözlüğü de aynı şekilde patlayıcı maddelerden dolayı gözümüzü korumak adına mutlaka kullanmalıyız. Ama birinci numaralı yerde silgi var. Onu kullanmasak da olur. Cevabımız B diyorum. Tabloda verilen maddelerden hangileri katı haldedir? Bal akışkan bir maddedir, sıvı. Kum akışkandır, sıvının özelliğini gösterir ama katı maddedir, küçük tanecikli olduğu için. Hava gaz bir maddedir, cetvel de katı bir maddedir. iki ve dört diyorum, cevabım B. Yukarıdaki tabloda maddeler sınıflandırılırken hangilerinde hata yapılmıştır? Katı çaydanlık, kalem doğru. Sıvı su, benzin, gaz, ayran, tekerlek diyor. Çocuklar tekerlek gaz bir madde değil. Aynı şekilde ayran da gaz bir madde değil. Ayran sıvı, tekerlek de katı bir madde olduğu için tekerleğin katıda olması lazım. Ayranın sıvı bölümünde olması lazım. O da cevabım B diyorum. onuncu soruda buna göre hangi raftaki kitabı alması gerekir? Özlem Sıvı maddeler ile ilgili araştırma yapacaktır. Buhar, gaz bir madde, bir numaralı yeri alamayız. Sepet katı bir madde, iki numaralı yeri de alamayız ama üçte limonata var. Limonata sıvı bir madde, akışkandır. Üçüncü rafı alabiliriz. Aşağıda size verilen maddelerin özelliklerini tabloya örnekteki gibi yazalım diyor. Şimdi küp şeker maddenin adı sert mi yumuşak mı? Sert. Esnek mi berk mi? Berk. Pürüzlü pürüzsüz. Baktığımda küp şeker pürüzlü bir madde. Rengi beyaz, kokusu yok. Sağlam mı kırılgan mı? Kırılgan. Peki diğer maddeye geçtiğimde pamuk. Pamuk sert mi yumuşak mı? Yumuşak. Esnek mi berk mi? Berk bir madde. Pürüzlü. Rengi ne pamuğun? Beyaz. Kokusu var mı? Yok. Sağlam mı kırılgan mı? Sağlam diyorum. Pamuk kırılmaz çünkü. Diğer maddeye geçtiğimde lastik toka sert mi yumuşak mı diye baktığımda sert. Esnek mi berk mi? Esnek. Pürüzlü mü pürüzsüz mü? Pürüzlü. Rengi her renk olabilir lastik toka. Kokusu var mı? Yok. Sağlam mı kırılgan mı? Sağlam. Diğer maddeye baktığımda halı sert mi yumuşak mı? Yumuşak. Esnek mi berk mi? Berk. Pürüzlü. Rengi her renk olabilir. Aynı şekilde renkli. Kokusu var mı? Yok. Sağlam mı kırılgan mı? Sağlam diyorum. Diğer maddeye baktığımda vazo sert mi yumuşak mı? Sert. Esnek mi berk mi? Berk. Pürüzlü pürüzsüz. Pürüzsüz ama vazonun dış şekline baktığımda pürüzlü de olabilir. Değişebiliyor. Renkli, kokusu var mı? Yok. Sağlam mı kırılgan mı? Kırılgan diyorum. Diğerine baktığımda salatalık sert mi yumuşak mı? Sert. Esnek mi berk mi? Berk. Pürüzlü mü pürüzsüz mü? Pürüzsüz. Rengi yeşil, kokusu var. Sağlam mı kırılgan mı? Kırılgan. Sonuncuya baktığımda simit sert mi yumuşak mı? Sert. Berk bir madde. Pürüzlü mü pürüzsüz mü? Pürüzlü. Rengi kahverengi, kokusu var mı? Var. Sağlam mı kırılgan mı? Sağlam diyorum. Aşağıda verilen yargılardan doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazalım. Ocak üzerindeki tencereye dokunmak bize zarar vermez diyor. Hayır. Ocak üzerindeki tencereye dokunursak elimiz yanabilir. O yüzden bize zarar verebilir. Yanlış diyorum.
Deterjan, çamaşır suyu gibi temizlik maddelerini tatmak, onlara dokunmak bize zarar verir. Doğru. Sert ve kesici aletleri taşırken olabildiğince hızlı olmayı, olmalıyız. Hayır, hızlı olmamalıyız, dikkatli olmalıyız çocuklar. Hızlı olursak düşebiliriz. O sert maddeler bize gelebilir, zarar verebilir. O yüzden yanlış diyorum. Ne olduğunu bilmediğimiz maddeleri koklamak burnumuza zarar verebilir. Doğru. Maddeleri birbirinden ayıran özellikleri beş duyu organımıza fark edebiliriz. Evet, maddeleri birbirinden ayıran, yani maddeyi niteleyen özellikleri beş duyu organımızla algılayabiliriz, fark edebiliriz. Nedir bunlar? Sertlik, yumuşaklık, esneklik, berklik, renklilik, renksizlik. Doğru diyorum. Kırılgan özellikteki maddeleri taşırken dikkatli olmak gerekir. Bir maddenin sert ya da yumuşak olduğunu duyma duyu organımızla algılarız. Hayır, dokunma duyu organımızla algılarız. Yanlış diyorum. İlk kez karşılaştığımız maddelerin hepsini tanımak için tatmamıza bir sakınca yoktur. Yanlış. İlk kez karşılaştığımız maddelere bak, bakarken bile dikkatli olmalıyız. Sadece gözümüzle bakmalıyız. O yüzden yanlış diyorum. Aşağıdaki şemadaki boşluklara maddenin hallerine uygun örnekler yazarak örneklerimizi resimleyelim diyor. Zaten burada maddenin hallerine uygun örnekleri vermişler. Buraya baktığımda bulut, gaz bir madde. Sonra çaydanlıktan çıkan buhar, gaz bir madde ama çaydanlığın içinde kaynayan şey sıvı bir madde. Sonra bardak katı bir madde, taş katı bir madde, su sıvı bir madde ve şelale sıvı bir madde. Aşağıdaki bulmacada maddenin farklı hallerindeki varlıkları bularak isimlerini yanda verilen uygun kutucuğa yazalım. Katı haldeki maddeler. Taş katı haldeki bir maddedir. Sonra fincan var burada. Fincan da katı haldeki bir madde. Buraya geldim. Duman, duman gaz haldeki bir madde. Kola sıvı. Aşağı indim. Tak. Bu da değil. Parfüm var. Parfüm de sıktığımızda gaz madde ama içerisinde sıvı var. Yine sıvıyı da bulduk. Evet çocuklar, bugünkü etkinliğimiz de buraya kadardı. Sizlerle bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.